Sayın milletvekilleri, çok değerli halkım, geçen hafta yaşadığımız e, yangın felaketinde emeği geçen herkesi buradan teşekkür ederim. Ama bu felakette bir kez daha görülmüştür ki yaklaşık bin dokuz yüz doksan beş yangının üzerinden yirmi yedi yıl geçmesine rağmen e, hala da e, ciddi yetersizliklerimiz vardır. Ve biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak külliye için ayrılacak yaklaşık altı yüz milyon T L'nin öncelikli olmadığını ve hatta bu parayla yapılan araştırmaya göre yaklaşık on altı adet yangın helikopteri veya üç adet yangın söndürme uçağı alınabileceği ortaya konmuştur. Ve bu konuda biz halen ısrarla şunu söylüyoruz: külliyeden vazgeçelim ve bu eksiklerimizi tamamlama yoluna gidelim. Çünkü gerçekten e, o yöre insanı ve tüm Kıbrıs halkı bu felaketle birlikte gerçekten çok zor günler, geceler geçirmiştir. Ve yağmur yağmasaydı aslında bu yangının ne boyuta ulaşacağı da e, ortada ve hatta çok daha kötü sonuçlar doğurabileceği ortadaydı. Bu konuda aslında bir proje geliştirilmesi lazım İçinde yaşadığımız bölgede. Biz altyapımızı hazırlamaya çalışırken yangınla ilgili Avrupa Birliği ile de görüşerek, Güney Kıbrıs'ı da katarak tüm çevre bölgelerini de içine alacak şekilde özellikle bizim yaşadığımız bu bölgede, bu adada bir proje geliştirilmesi lazım ve ileriye dönük daha rahat olabilmemiz lazım bu mücadeleler konusunda. Evet, bunu bahsettikten sonra aslında son siyasi gelişmeler başlığı altında şuna değinmek isterim. Gerçekten son zamanlarda siyaset konusunda karşılaştıklarımızı, karşılaştıklarımız bizi hayretlere düşürmektedir. Öncelikle şunu belirteyim. Çok yeni olan Sol Hareket Genel Sekreterinin Abdullah Korkmazcan'ın e, Türkiye'ye sokulmaması tabii ki bu sonuncu olmayacaktır belli ki. Ve bu konuda da maalesef gayrimeşru hükümet adına konuşan, az önce e, konuşan Sayın Arıklı Bey bunu savunmaya kalkmıştır. Bu aslında Vatandaşlarımıza gösterdiğimiz değeri gösteriyor. Bu insanların Türkiye'ye niye sokulmadığı konusunda hiçbir açıklamaya da gerek duyulmuyor ve suçlu muamelesi gösteriliyor. Bu konular aslında birbirine bağlantılıdır. Bildiğiniz gibi Türkiye'deki iktidar şu anda Türkiye'de yaşanmakta olan çok ciddi ekonomik kriz ve seçimlerin de yaklaşması dolayısıyla e, gerçekten stres altındadır. Ve bu tabii ki bu kriz bizim de T L'ye olan bağımlılığımızdan dolayı e, gerçekten ekonomik olarak ve siyasi olarak bizleri de fakirleştirmektedir. Aslında son zamanlarda gerçekten buraya olan e, müdahaleler artmıştır ve tahammül de kalmamıştır. Yani farklı düşüncelere, buradaki farklı düşüncelere gerçekten tahammül kalmamıştır. Hatırlayacaksınız bir süre önce imzalanan bir protokolü eleştirdi diye bizlere ve bizim gibi düşünen insanlara Sayın Türkiye e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Bey ihanet, gaflet ve dalalet içinde olduğumuzu söylemişti. Ve her fırsatta e, bu saldırılar yapılmaktadır. Bunlar kabul edilebilir şeyler değildir. Çok yakın zamanda yine bir süre önce Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Bey, K K T C Meclisi'ni ziyareti sırasında C T P milletvekillerine yine söylemediğini bırakmadı. P K K'lığa kadar işi vardırdı. Hem de bu benim ülkemde oluyor, benim meclisimde oluyor. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bu memleket bizim ve biz yöneteceğiz. Bu öncelikle bilinmeli. Bizler C T P milletvekilleri bildiğiniz gibi talimatla iş yapan milletvekilleri değiliz. Bizler demokrasiyi, insan haklarını, düşünce ve ifade özgürlüğünü, adaleti, federal çözümü, halkımızın yaşam kalitesini yükseltilmesini savunuyoruz ve hep birlikte de çalışacağız. Partimiz C T P ile birlikte bizlere bu güveni veren halkımızla bu ülkeyi daha güzele götürmek için uğraşacağız ve çalışacağız. Sizin düşündüğünüz gibi de düşünmek zorunda değiliz.
Siz de farklı düşünce ve görüşlere tahammül etmek zorundasınız ve saygı duyacaksınız. Beğenseniz de beğenmeseniz de demokrasi ve hukukun üstünlüğünü savunacağız. Faili meçhul cinayetlerin ortaya çıkarılmasını isteyeceğiz. Türkiye'ye sokulmayan vatandaşlarımızın suçlarının ne olduğunu size sormaya devam edeceğiz. Mali ve iktisadi protokol adı altında ortaya koyduğunuz bu protokolle tüm kurumlarımıza müdahale edilmesine de karşı çıkacağız. Yerli iş adamlarımıza, işçimize, çiftçimize, sanayicimize, esnafımıza, hayvancımıza ve tüm sektörlerimize de sahip çıkacağız. T L'ye olan bağımlılıktan dolayı sürekli eriyen alım gücünü rahatlatmak ve enflasyondan korunmak için inatla ve ısrarla istikrarlı muhasebe birimine geçmeyi de savunacağız. Güven yaratıcı önlemlerin görüşülmesini de savunacağız. Biz Fuat Oktay Bey gibi bu önlemlerin görüşülmesini zulüm olarak görmüyoruz. Bilakis Kıbrıs Türk'ünün dünyaya bağlayacak olan, dışa açacak önlemlerdir bunlar ve hiç yorulmadan bunları savunacağız. İki bölgeli, iki toplumlu, siyasi eşitliğe dayalı federasyonu da savunacağız. Bunu yaptığımız için, bu düşüncede olduğumuz için bizlere saldırmaya devam edecekseniz, bizleri eleştirecekseniz, bizlere P K K'lı diyecekseniz diyebilirsiniz. Bize görev, görev veren halkımız bunu takdir edecektir. Bizleri Türkiye düşmanı olarak da gösteremezsiniz. Çünkü değiliz. Türkiye de sizden ibaret değil. Şu an Türkiye'de sizin gibi düşünmeyen demokrat, aydın, Atatürkçü milyon, milyonlarca insan vardır. Eğer aklınızda Kuzey Kıbrıs'ı ilhak etme, etme varsa bunu hemen açıklayın. Ha, eğer bu yoksa ülkemizdeki farklı düşünceleri ve kurumlarımıza saygılı olun. Sayın milletvekilleri ve değerli halkım, gayrimeşru hükümetin yaptıklarına gelince, içinde bulunduğumuz bu ciddi ekonomik kriz döneminde geçtiğimiz günlerde bileceksiniz bir gecede on bir bürokrat görevden alındı ve yerlerine yenileri atandı. Alım gücü sıfırlanan halkımız için şu ana kadar bir tedbir ortada yok. Temmuz başı gibi maaşların iyileştirileceği konuşuldu ama maalesef bu da ortada yok ve işte Ağustos sonuna bırakıldı. Tabii ki halkımızın Temmuz ayında Nasıl e, bu e, alım gücüyle ve bu aldığı ücretlerle asgari ücretli ve memur ve tüm kesimlerin Temmuz ayını nasıl geçireceğini kara kara düşünmektedir şu anda halkımız. Ve bu konularda ciddi acil tedbirler alınacağı yerde farklı işlerle uğraşıyoruz. Pandeminin yarattığı olumsuzluklar geçtiğimiz dönemde ve hala daha da devam ediyor zaten. Ve T L'ye bağımlılıktan dolayı çok ciddi ekonomik kriz içindedir halkımız. Biliyorsunuz yıllık son Mayıs ayında açıklanan yıllık enflasyon yüzde doksan sekiz nokta on iki. beş aylık enflasyon yüzde kırk üç nokta on. Haziran için ise beklenti yaklaşık yüzde on beş civarında. Tabii ki bu enflasyon resmi rakamlardır ve bu rakamlar aslında çarşıyı yansıtmamaktadır. Çarşıdaki enflasyon yüzde iki yüzlere varmıştır. O yüzden bir an önce gayrimeşru hükümetin yapması gereken altı ayda yapılan hayat pahalılığının bir an önce bırakılması ve daha kısa sürelerle bunun hayata geçirilmesi gerekmektedir. Tüm sektörler batma noktasındadır. İşsizlik tavana vurdu. İnsanımız güneyde, yurt dışında iş aramaya başladı. Gençlerimiz göç ediyor. Açlık sınırı sekiz bin altı yüz yetmiş altı T L olarak açıklandı bir süre önce. Şu anda tabii bu daha da yükselmiştir. Evet, fakat gayrimeşru hükümetimiz ne yapıyor? Zam, zam, zam. Her gün zam yapıyor. Suya zam, mazota zam, benzine zam, elektriğe zam ve bu şekilde e, vatandaşımız da e, kara kara düşünmektedir. Esnaf kepenk kapatıyor. Hayvancı, çiftçi, sanayici perişan. Turizm sektörü aynı şekilde. Pandemiden önce yüz on e, olan otel sayımız pandeminin de etkisiyle ve son e, yaşanan krizle beraber e, otuzu şu anda kapanmıştır. Uçak biletleri fahiş fiyatlarda. Bugün turistler güneyden Larnaka'dan geliyor. İngiltere'den gelen turist sayısı yetmiş binden dört binlere düşmüştür. Acenteler zor durumda. Bu yüzdendir ki biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak güven yaratıcı önlemleri bir an önce masaya oturalım, görüşelim ve bu halkın önünü açalım diyoruz. Ve bunun, bununla ilgili yapılan çalışmada bunun hayata geçirilmesi, Ercan Havaalanı'nın, Mağusa Limanı'nın uluslararası havaalanlarına, uluslararası arenaya açılması yaklaşık bir yıl içerisinde iki nokta bir milyar euro katkı sağlayacağı konusunda ekonomistlerin, iktisatçıların yaptığı çalışmalar vardır.
Protokol, hazırlanan protokol kesinlikle bunlara çözüm değildir. Zaten T L'ye bağımlı bir protokoldür. İşsizliği artıracak bir protokoldür. Yerli iş adamımızı, sanayicimizi, hayvancımızı, çiftçimizi yok etmeyi hedefliyor. Yapılan zincirleme zamlarla ve hiper enflasyon beklentisinin olduğu önümüzdeki dönemde bir an önce halkımızın alım gücünü artırmak zorundayız. Biz C T P olarak o yüzden ısrarla ve inatla diyoruz ki istikrarlı muhasebe birimine geçmemiz şart ve bir an önce bunun çalışması başlatılmalıdır. Ek bütçeyle, son yapılan ek bütçeyle iki bin yirmi iki yılının bütçesi on sekiz milyar sekiz yüz on milyon T L'ye çıkarıldı. Fakat burada sağlığa ve tüm sektöre ayrılan pay hala daha yetersiz ve bu ek bütçede aslında yıl sonu getirip getiremeyeceği soru işareti, çünkü sürekli bir enflasyon devam etmektedir. Hayat pahalılığı devam edecektir bu gidişle ve e, bunu, bunun bile yetmeyeceği ortadadır. Tabii bunlar dururken e, gördüğümüz icraatlarda da e, savurganlığın da ortada olduğu ortadadır. Eğitimde de aslında kısaca değinmek isterim. Az önce Şifa arkadaş da bahsetti. Bu halkımızın yaşadığı ekonomik krizden dolayı özel okullardan devlet okullarına kayma ciddi bir şekilde artacağı ortadadır. Ve şu anda bunun planlanması yapılmazsa öğretmen sayısı ve altyapı konusunda da ciddi e, eksiklikler yaşanacağı ortadadır. Sağlığa gelince tabii yine e, zaten sağlıkta çok ciddi sorunlarımız vardı. Fakat e, bu pandemi dönemi ve ekonomik kriz üzerine bindikten sonra bu sorunlar katlanarak artmıştır. En başta e, daha önce de konuşmalarda bahsedildi, e, devlet yükümlülüğünü yerine getirmediği için ve sigorta prim desteğini yatırmadığı birçok insan sağlık hizmeti ve ilaç alamıyor. Kanser vakalarımız ülkede bildiğiniz gibi yıllardan beri çok yüksek oranlara erişmiştir. Her yıl yaklaşık yedi yüz yeni vaka e, tespit edilmektedir ki bu aslında daha da yüksektir çünkü istatistiki verilerimiz çok yeterli değildir. Koruyucu hekimlik bu dönemlerde çok geri planda kalmıştır. Zaten sorunlarımız vardı. Bunlar daha da artmıştır. Hastanelerde vatandaşımız ekonomik sorunlarından dolayı, ekonomik krizden dolayı hastanelerdeki yığılmalar artmıştır. Poliklinik hizmetleri, acil servis hizmetleri, yataklı bölümlerdeki servislerde ciddi sorunlar yaşanmaktadır. Doktor eksikliği, personel eksikliği, altyapı eksikliği ciddi boyuttadır.
Tabii koruyucu hekimlikten bahsettiğim bir noktada ülkemizde diyabet sıklığının da şu anda tahminen yüzde otuzları geçtiği ve diyabet e, hastalarının aslında özel eğitim gerekti, gerektiren, tabii ki tüm e, hastalık e, çeşitlerinde eğitimin çok önemli olduğu ama e, diyabette çok daha önemli olduğu, e, çünkü diyabetin diğer bütün hastalıkları da körüklediği e, bir gerçektir. Ve bin dokuz yüz doksan altı yılında e, te, Profesör Doktor Temel Yılmaz Hoca e, ile birlikte bizler de Sağlık Bakanlığı'nın öncülüğünde tüm hastanelerde diyabet e, birimleri oluşturulmuştu. Bunlar kimlerden oluşuyordu? Diyabetle eğitilmiş doktor, hemşire, diyetisyen, psikolog gibi kişilerden oluşurdu ve diyabet eğitimi sürekli verilmekteydi. Tabii ki o dönemde ve halen Kıbrıs Türk Diyabet Derneği de buna öncülük etmişti, yardımcı olmuştu. Ve bunu niye belirtiyorum? Çünkü ülkemizde en son yapılan bir araştırmada iki bin sekiz yılında yüzde on bir aşikar diyabet, yüzde on sekiz de glikoz intolerans bozukluğu dediğimiz halk arasında gizli bir diyabet deniyor. Ve şu andaki bu yıl iki bin sekizden sonra da hiçbir araştırma yapılmamıştır maalesef. Ciddi araştırma, e, tarama yapılmamıştır. Ve e, şu anda yüzde otuzun üzerinde diyabetli vardır. Niye anlatıyorum bunu? Çünkü diyabette eğitim eksik kaldığı noktada diyabet komplikasyonları ve e, bacak amputasyonları ve diyabetle ilgili ciddi sorunlar hem kişiye, öncelikle kişiye zarar veriyor, ardından tabii ki bu ciddi bir mali yük getiriyor. Örneğin e, son günlerde güneyde de böyle bir çalışma yapıldı ve orada da bu merkezlerin yokluğundan dolayı Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığı zaman bu sebepten dolayı dört kat diyabet komplikasyonlarına bağlı bacak amputasyonları olduğu ortaya çıktı. Yani bu merkezlere tekrar önem verilmesi, örneğin Lefkoşa'da diyabet merkezi vardı, maalesef işlevini kaybetti ve bunlara artık önem verilip işlev, işlevsel hale getirilmesi gerekir. Diğer taraftan sağlıkta zor şartlarda çalışan, yoğun çalışan hekimlerimize nöbetlerde verilen yemekleri şu anda durdurulmuştur. Kendi paranızla bunu tedarik edin diye bir yaklaşıma gidilmiştir. Tabii her konuda e, Savurganlık ortada dururken emeğinin bedeli biçilemeyecek olan bu doktor arkadaşlarımıza bu reva görülmüştür. Bunu da buradan kınıyorum. Ek mesailer bildiğiniz gibi son günlerde yeni ödenmeye başlandı ama altı ay geriden gitmektedir. Hastanelerimizde ciddi yardımcı personel, hemşire, doktor ve altyapı eksiklikleri mevcuttur. Az önce de bahsettim. Girne Akçiçek Hastanesi'nde düşünün, eczanesinde Girne Akçiçek'in yıllardan beridir tek bir eczacı yoktur. Ve bu halledilemedi. yirmi yıldır, otuz yıldır halledilemedi. Altyapı eksikliklerinden dolayı ameliyat randevuları şu anda e, Lefkoşa'da yaklaşık bir yıl sonraya verilmektedir. Yoğun bakım yatak sayılarımız yetersizdir. Üste, ülkemizde kanser vakaları bu kadar yoğunken yıllardır P E T C T dediğimiz bir aletimiz var. Kanser vakalarının teşhisi, evrelenmesi konusunda bize yardımcı olan hastanemize alınmamıştır ve bunun için biz para ödeyerek bunu yaptırıyoruz. Yani bu hemen bir an önce Nalbantoğlu Hastanesi'nde veya Devlet Hastanesi'nde, Merkezi Devlet Hastanesi'nde hayata geçirilmesi gerekmektedir. Eğer bu altyapıları, bu koruyucu hekimliğe önem verirsek, yeni servisler, yeni ihtisas alanlarını ortaya koyarsak, iki bin yirmi iki yılında toplam bütçede, bütçe ve ek bütçe toplam bunların rakamını söylüyorum. Yurt içi ve yurt dışı tedavilere harcanan toplam rakam yüz doksan yedi milyon. Yurt içi yüz yirmi sekiz milyon, altmış dokuz milyon yurt dışı, toplam yüz doksan sekiz milyon. İşte bu az önce bahsettiğim tedbirleri alırsak bu rakam çok çok aşağılara gelecektir. Son günlerde Covid vakalarının arttığını biliyoruz. Bu konuda da e, tedbir almamız lazım. Çünkü bu vakalar daha da artabilir. O yüzden e, çok panik yaratmadan ama vatandaşımıza da e, Sağlık Bakanlığı Üst Kurulu'nun, Bilimsel Kurul'un gerekli tedbirleri günlük takiplerle aktarması gerekmektedir. Çünkü şu anda tamamen e, hiçbir tedbir alınmıyor, ortadan kalkmıştır. İlaç konusuna gelince Sayın Pilli döneminde bunları dile getirmiştik. Yaklaşık dört ay oldu. Halen piyasada ilaç sorunu yaşanmaktadır. Vatandaşımız ilaç bulamamaktadır. Bir örnek verecek olursam, luminal dediğimiz ve nörolojide kullanılan e, hastaların nöbet geçirmesini önleyen bir ilacımız vardır. Maalesef şu anda hastalarımız bunu bulamıyor. Tabii bunun gibi diğer ilaçlarımızda, bir takım ilaçlarımızda bulunamıyor. Bunlara acilen tedbir alınması lazım. Türkiye'nin koyduğu ihracat yasağı devam etmektedir. İlaca zamlar devam etmektedir. Hatta Temmuz başı gibi yüzde yirmi dolayında bir zam bekleniyor. Mutlaka ve mutlaka bu zor şartlarda, bu ekonomik zor koşullarda hastalarımıza ilaç, ucuz ilaç veya hastanelerimizde parasız ilaç tedarik edilmesi gerekmektedir. Acil servislerde de doktor ve altyapı eksiklikleri mevcuttur. Az önce bahsettim. Asistan hekimler acillerde nöbet tutmak zorunda ve emeklerinin karşılığını da alamamaktadırlar. Yarı süreyi Türkiye'de yapan asistanlar orada da maaş ve sosyal güvenlik haklarından mahrum bırakılıyorlar. Bunun da düzeltilmesi gerekmektedir. Kısaca içinde bulunduğumuz ekonomik kriz döneminde koruyucu hekimlik, tedavi edici hizmetlerde ciddi sorunlar devam etmektedir. Çözüm nedir? Çözüm bizim önerimiz yeni hastanelerin acilen hayata geçirilmesi, altyapı eksikliklerinin giderilmesi, doktor, hemşire, yardımcı personel takviyelerinin yapılması, yeni bir sistem oluşturulması sağlıkta. Sağlığa ayrılan payın da daha çok olması gerekmektedir.
Son bir beş dakika veriyorum Sayın Birinci.
Sağlık,
Yavaş yavaş.
ha, bitiriyorum, sonuna geldim.
Tabii tabii verdiğimi ifade ettim.
Sağlıkla ilgili tüm yasaların acilen güncellenmesi ve geçirilmesi gerekmektedir. Yeni sağlık yasası ile kadroların artırılması elzemdir, şarttır. Başka bir örnek verecek olursam, sözleşmeli hekimler altı iki bin dokuz Kamu Sağlık Çalışanları yasasına göre kamu görevlisi olmadıkları ortaya çıktı. Ama pratikte kamu hastanelerinde çalışıyor bu hekimlerimiz. Gereksiz istihdamları bırakıp bu hekimlerimizin kadrolanması gerekmektedir. Yataklı tedavi kurumları yasası artan nüfusa verecek, nüfusa cevap verecek şekilde güncellenmelidir. Kadrolar artırılmalıdır. En son güncelleme bin dokuz yüz seksen yedi yılında yapılmıştı.
Bunun dışında hasta hakları yasası var ve benzer sağlıkla ilgili bütün yasalar meclise getirilip buradan hep birlikte en uygun şekilde bunları geçirmemiz lazım. Her alanda <clears throat> bu çok ciddi sorunlar ortadayken, ekonomik sıkıntılar ortadayken, sağlık sorunları, eğitim sorunları ve her alanda turizmde sorunlar ortadayken gayrimeşru hükümet ne yapıyor? Bir de ona değinelim. Düşünce ve ifade özgürlüğüyle, yandaş istihdamları ile, zamlarla, Aksa'ya daha fazla ödeme yapmakla, E-Devlet projesini TürkSat'a devretmekle, hiçbir çalışma ve reform yapmadan belediye sayılarını azaltmakla uğraşıyor. Maalesef durum bu. Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak önerilerimiz nedir? Bir an önce ve acilen bir, istikrarlı muhasebe birimine geçilmesi için hemen çalışma başlatılması lazım. İki, güven yaratıcı önerileri, önlemleri gündeme alıp hemen görüşmeli. Maraş'ın Birleşmiş Milletler kontrolünde açılması, Ercan Havaalanı'nın Mağusa Limanı'nın uluslararası trafiğe açılması sağlanmalıdır. Çok ciddi ekonomik krizden geçtiğimiz bu günlerde, az önce de söyledim, yapılan hesap doğrultusunda bir yıl içerisinde iki nokta bir milyar euro bir getirisi olacak bunun. Allah aşkına yani bunun zulümle ne alakası var? Külfetle ne alakası var? Hiç anlamakta zorlanıyoruz gerçekten. Üç, iki devletli tezden hemen vazgeçip uluslararası hukukun kabul ettiği federal çözüm için acilen görüşmelerin başlatılması gerekmektedir. Tabii iki devletli çözüm savunur, savunulurken ve Fuat Oktay Bey burada bize nasihat ederken on dokuzuncu Akdeniz Oyunları Cezayir'de sürmektedir herhalde. Bir dün veya birkaç gün önce başladı. Açılışa Fuat Oktay Bey de gitti. Orada kimler vardı? Fuat Oktay Bey vardı. Türkiye Cumhuriyeti vardı. Kıbrıs Cumhuriyeti vardı. Biz neredeyiz? Biz yokuz. Evet, yani
Federe devletken vardık. Federe devletken, Kıbrıs Türk Federe Devleti iken e, Akdeniz oyunlarına katılmıştık Sayın Birinci.
Evet.
Bunu da hatırlatalım.
evet, evet.
K K T C kurulduktan sonra oradan da koparıldı.
Evet. Yani biz yokuz. Evet. Fazla uzatmaya gerek yok. Biz öneri, acil önerilerimiz de Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak bunlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.